Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'nın yayını ihbar kabul edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. sekiz yıl önce ortadan kaybolan Gülşen dosyasında bugün epey bir gelişme oldu. Gülşen'in annesinin, Gülşen kaybolduktan sonra, daha kızının kayıp ihbarını vermeden, Gülşen'in eski eşinden kalma kira için, artık Gülşen'in hesabına yatırmayın, benim elime verin, demesi şüpheleri annesine çekerken, Coşkun'un da ifadelerinde fazlaca çelişki olduğunu Müge Anlı tek tek açıkladı ve kendisinden, yayına katılıp, dilerse kendisini anlatmasını istedi. Fakat Coşkun yayına katılmak için para istediğini duyurmuş. Tam o sırada Murat'ın oturduğu binadan bir seyirci, buraya bir ay önce bir bavul bırakıldı. Ben içindeki vesikalığı programdaki Gülşen'e benzettim, bu yüzden de gelip bakın istedim, dedi. Bunun üzerine ekipler oraya ulaştı ve bavulu açıp incelediler. Bavulun içinden çokça gece kıyafeti ve küflenmiş topuklu ayakkabılar çıktı. Arkadaşlar bu tarz kıyafetlerin nerelerde giyildiği belli, zaten Müge Anlı da, günlük değil, dışarıda da giyilmez bunlar, diyerek bunu belirtti. Bunun üstüne ismini vermek istemeyen bir izleyici yayına bağlanıp, oradaki topuklu ve bluzun Gülşen'e ait olduğunu, bir mekandan beraber çalıştıklarını, hatta Gülşen'in saçını boyadığını vesikalıktakinin de o olduğunu belirtti. Gülşen ailesinden kaçtığını ve para biriktirmek için bu işe girdiğini söylemiş ancak üç gün sonra gitmiş. Bavulun bulunması üzerine, yayını ihbar kabul eden emniyet, bavulu ve eşyaları alarak incelemeye götürdüler. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başlıyor fakat hala tam olarak kim suçlu veya Gülşen'e o akşam ne oldu bunların tam bir açıklaması yok. Bana göre şu an herkes şüpheli, bir şeyler saklıyor gibi. Bakalım ilerleyen zamanlarda sonuç ne olacak? Ben gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.